Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel'in bize getirmiş olduğu hediyeleri açıyoruz. Part 1. Öncelikle Part 1'e bunu açmak istedik. Böyle Lego setimiz. Bu arada Onursal Adıgüzel'e teşekkür ederiz. Part 2'de de kristal yapacağız. Eğer 200 aboneye ulaşırsak daha fazla şeyler gelecek. Onursal Adıgüzel ile de birçok fotoğrafımız ve videomuz oldu. Onları da yine Reels videoları arasına koyacağım. Bu şekilde kristal yapımı var. Bu gerçek kristal YouTube'larda görmüşsünüzdür belki. Bu şekilde. O zaman part 1'in oyuncağını açalım.
Arkadaşlar burada bir parmağımızı böyle bastırınca açılmış şey var. Şimdi ben bastırıyorum. Tamam. Tamam, açtım arkadaşlar. Şimdi ben girsem bir şey olmaz herhalde. Oo.
Evet, bir adet bu şekilde bir paket çıktı.
Bir tane böyle bir paket çıktı. Bir tane böyle bir paket çıktı.
Vay, gözü falan var arkadaşlar. Dinozorumuz.
Böyle de kullanım kılavuzları çıktı.
Bir sürü kullanım kılavuzları var.
Başka bir şey yok.
Burada işte
Timsah yapımı ha yok.
şeyler var.
Papağan yapımı.
Papağan var. Başka ne var?
Bu balık yapımı.
Burada anlatıyor işte. Bu papağan yapımı, şu balık yapımı, bu ne yapımı?
Balık. O da dinozor.
Evet, bu da dinozor yapımı.
İlk balıkla başlayalım.
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Balık en son.
Şu şekilde göstereyim size, hemen dizeyim. Bu şekilde Lego parçalarımız çıktı. İşte bu şekilde şimdi bir sürü karakterlerimiz var. 3 tane karakter yapabiliriz bu Lego'la birlikte. Şimdi bunun part 3'ü, hatta part 2'si gelsin. Yapımı, yapım süreci. Part 3'e de o zaman kristal yapımını alalım. Çünkü bu süre yetmeyecek video çekimi için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Onursal Adıgüzel'e de gerçekten tekrardan çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.